Arkadaşlar bugün Her Oyun Dahil geldiniz. Bugün WWE 2K nasıl oynanır onu göstereceğim. İlk şeye giriyoruz. Şuna. Ondan sonra şu en alttakine giriyoruz. Tamam. Şimdi açıla dursun. <coughs> Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi şu adam benim. Siyah donlu olan. Şu da karşı takım adamı. Ekrana bir kere tıklayınca bir kere yumruk atıyor. Üç kere tıklayınca şöyle bakın. Böyle yapıyor. Adam yerde kalıyor. Adam kalktı. Ekrana şöyle yapınca bir de şöyle yapınca hareket yapıyor yani adama. Böyle. Adama pin çekmek için şöyle yapıyoruz. Bak. Pardon. Bayılttım salağa. Dövelim şöyle biraz. Heh. Arkadaşlar şimdi mesela şuradan atlayacağım. Böyle yapıyoruz. Buraya gidiyor adam. Üstüne çıkıyoruz onun. Ondan sonra şu bak. Şuraya şey çıktı. Böyle aşağı çektiğimizde adamın üstüne atlıyor. Gördünüz. Şimdi adam kalkınca signatura çekeceğim. Signatura nasıl çekiliyor? Parmaklarınızla şöyle yapın. Evet. Şu anda signatura çekiyor ve şurada böyle çekti. Evet. Şimdi adamı kaldıralım. Yine. Heh, bakın. Koşuyor. Pardon. Bak oldu galiba. Aynen. Arkadaşlar bak oldu. Heh. Arkadaşlar şu üstte tıklayın. Burası size öğretiyor zaten. Ben şunları falan yaptım işte. Mesela şu şeyi yapalım. Pin. Pin nasıl çekiliyor? Onu göstereyim ben. Adam yerde. Şöyle yapın. Bakın. Böyle çekmeye başlıyor. Sonra bakamazsın işte. Hayır. Yanlışlıkla çıktım arkadaşlar oyundan.
Arkadaşlar işte öyle oynanıyor. Öyle gidiyor işte. Ekrana bir kere tıklayınca bir tane yumruk atıyor. 3 kere tıklayınca adamı bayıltıyor, yere düşürüyor. Sonra üstüne falan atlasın işte. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.